Niye giyindin? İçerisi çok sıcak.
Üşüyorum usta ya.
Soba yanıyor, hala üşüyorsan hasta olacaksın sen.
Evet ya, gözlerim yanıyor. <clears throat> Boğazım da gıcıklanmaya başladı.
Sesin de yavaş yavaş gidiyor. Bırak sen git evinde yat bari.
Yatacak zaman değil.
Oğlum daha beter olacaksın, bırak işte.
En azından şu elimdekini bitirmeden gitmem.
Benden söylemesi. Sen nasıl istersen öyle yap.
39,5. Kerim. Kerim oğlum Allah aşkına itiraz etme ha. Seni bir doktora götürelim artık.
Yok abla, dinlenince geçer. Hem ilaç aldım ya işte.
Ama doktor bir görsün, belki başka bir şey yapar.
Gerek yok, gitmem.
Ya ateşin düşmezse daha çok çıkarsa Kerim?
Düşer düşer.
Bak üşüyorsun sen hala.
Oda soğuk biraz, soğuk.
Buradan geliyor, kapının altından.
Ha. Ben yarın sünger alır kapatırım onları, kaplarım kenarlarını.
Şimdi Kerim benim odama çıkaralım.
Aa, hayırdır inşallah.
Ben buraya inerim, o yukarı çıksın, benim oda sıcak.
Ya olur mu öyle şey? Ateşim olduğu için titriyorum.
Ama bu arada daha çok üşüme işte.
<laughs> Ya lütfen mesele haline getirmeyin bu durumu. Ha?
Kerim benim odama çıksın. Hiç uğraşmayın Kadir Bey. Benim odamda kalsın.
Ya abla lütfen ya.
İtiraz yok. Yukarı. Hadi kalk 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 kalk.
Ya of ya. Eziyet ediyorsunuz ama bana.
Fatmagül sen çarşafları değiştiriver.
Tamam abla.
Yavaş. Yavaş şöyle. Hadi.
Ya resmen bacaklarım bıçak gibi kesiyor.
Üşüttün sen, fena üşüttün, fena.
Pelin otu kaynatalım, ateşini alır. Papatya kâr etmedi.
Kerim yukarı, sen aşağı. Yaptın yapacağını yine. Pes vallahi pes ha.
Ne demek istiyorsun sen?
Bir şey demek istemiyorum canım.
Çok sıcak ya.
Ateşin düştü biraz ama aldanma. Kalk da bir üstünü değiştirelim.
Ya bir rahat bırakmadınız insanı.
Sen hastayken mızmız oluyormuşsun, onu anladık.
Evet, bayılır şımarmaya.
Tarhana çorbası içer misin? Yapayım ben.
Havluyu verir misin Fatmagül? Şu havluyu canım. Sağ ol kızım. Üstünde dursun bu, olur mu? Terini emsin. Hadi üşütmeden giy şunu. Hadi oğlum uzat. Uzat elini. Hadi bakalım. Hoppala.
Eve bir mikrop girerse hepimizi dolaşır. Bak ben sana söyleyeyim. Hii, Allah korusun bana da bulaşırsa yandım ben ha.
İstersen sen yine aşağıdaki yerine geç yenge. Hastalık tehlikesi geçinceye kadar da gelme.
Olmaz. Rutubet beni daha hasta eder şimdi. Kaparım ben kapımı, otururum odamda. Kız Allah aşkına söyle. Gerçekten o yağmurda adamı dışarıda mı bıraktın? Hasta ettin adamı değil mi?
Bir posta daha değiştirdim. Şimdi titremeye başladı.
Sonra ben de bakayım enişteme nasıl titriyor.
Olmaz olmaz. Eniştenden sana bulaşır, senden annene bulaşır, annenden de kardeşine bulaşır.
Kerim. Hadi iç şundan sıcak sıcak.
Olmaz.
Tamam, birazdan içerim.
Bu böyle olmayacak. Ben doktor çağıracağım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Telefonum her zaman açık. İstediğiniz saatte arayabilirsiniz.
İnşallah gerek kalmaz.
İlaçlar biraz rahatlatır şimdi. Sabah kontrole gelirim. Serum bittiğinde çıkartabilirsiniz değil mi?
Ben anlarım o işlerden, yaparım.
Peki.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Rahatladı nihayet.
Evet. Derin uyuyor.
Şimdi en büyük dileklerimden biri gerçekleşti. Yanımdasın. Yanındayım. İçimden böyle avaz avaz mutluyum diye bağırmak geliyor. Bağırırsam ne yaparsın?
Yapmazsın.
Yaparım.
Sakın herkes bize bakar.
Baksınlar. Ben de ne bakıyorsunuz? Bu kız benim karım ve ben onu çok seviyorum derim. Aslında seninle ilgili bir saniyeyi bile unutmadım. Gözlerimi kapadığımda aslında ben hapishanede değildim. Senin bahçendeydim. Gözlerinde, saçlarında, ellerinde. Beni seviyor musun?
Seviyorum. Seni seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.